Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda af konularını konuşacağız. Deprem konularını konuşacağız. Biraz kendimden bahsedeceğim. İnsanların beklentilerinden bahsedeceğiz. Ekonomik sıkıntılardan, mahkumların sicillerinin bozuk olduğundan dolayı iş bulamamasından, ekonomik sıkıntılar, ailesindeki sıkıntılar, insanların neler beklediğini, neler yapmamız gerektiğini, yani her geçen gün Türkiye'deki sorunları yani bu videomda konuşacağız. Bir nevi insanların dertlerini veyahut da kendimle ilgili pek çok konular arkadaşlar konuşaraktan bir video yapmayı düşünüyorum. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Instagram hesabım olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Sizlere en geç iki gün, bilemedin üç gün içinde kesin dönüşler yapıyorum. Telegram yorumlarımızın en üst bölümünde linki tıklayaraktan Telegram'ımıza da katılabilirsiniz. Her türlü sorularınıza cevaplar vermek için buradayım. Herhangi bir ücret talep etmiyorum. Sadece Allah razı olsun demeniz yeter. Yani fazla bir zamanınızı alaraktan da videoyu da uzatmak da istemiyorum. Tek tek yani gerçekten insanların sorunlarına bu videoda değinmeye çalışacağım. Devlet büyüklerimize de buradan yani bir duyuru gibi olsun arkadaşlar. Ben her zaman devletimin yanındayım. Devletimin uzun süreler ekmeğini yedim. Bir devlet memuru olaraktan çalıştım. Türkiye'nin pek çok görev illerinde görev yaptım. Yani pek çok başarılarımız oldu. Pek çok sıkıntılarımız oldu. Ve pek çok yerlere de arkadaşlar gezerekten, insanlardan tanışaraktan da böyle bir imkanımız ve fırsatımız oldu. İyi ve kötü anılarımız da oldu arkadaşlar. Cezaevindeki sorunları biliyoruz, kalabalıkları biliyoruz, insanların oradaki yaşadıkları sıkıntıların hepsini biliyoruz. Dışarıda ailelerinin daha da perişan olduğunu, daha da bir çıkmaz oldukları, çıkmazda olduklarını hepsini biliyoruz. Pek çok yuvanın dağılmak üzere olduğunu, dağıldığını ve sonuçların da hep kötü olduğunu biliyoruz. İnsanlar tamam bir suç işliyor, cezasını çekiyor. Çıktıktan sonra gerçekten sicilleri bozuk olduğu için, insanlar onlara cezaevinden çıktığı için bir yaratık gibi, sanki bir uzaydan gelmiş gibi bakaraktan o kişilere iş vermiyorlar. Arkadaşlar on parmağın onu da bir değildir. İnsanlar ikinci bir şans verilmesi gerekiyor. Yani sicil affının muhakkak gelmesi gerekiyor. Ben bundan yanayım. İnsanlar cezasını çekmişse arkadaşlar çıktıktan sonra sicillerinin temizlenmesi gerekiyor. Ben Türkiye'nin yüzüncü yılında bu kadar felaket olduktan sonra bir sicil affının verilmesinin artık şart olduğunu düşünenlerdenim. Devlet büyüklerimiz de bununla aynı fikirde olduklarını düşünüyorum. Türkiye'nin gerçekten yüzüncü yıla yakışır şekilde bir sicil affının verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Onun dışında pek çok ekonomik sıkıntılardan dolayı insanları kandıraraktan değil de borçlarını ödeyemedikten dolayı çeklerden, senetlerden dolayı ceza alıp da cezaevinde olanlar var. Yıllardır esnaf yapan insanlar var. Bunların bile yani alacakları kişiler alacaklarını vermeyince mecbur olaraktan insanlara ödeme yapamadıkları için sıkıntıya giriyorlar. Bu insanlarla ilgili de bir artık yasanın gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında ehliyetlerle ilgili cezası olanlar var. Ehliyeti alınanlar var. Bunlara da ölümlü trafik kazaları haricinde bir defaya mahsus tekrardan bir af verilmesini düşünüyorum. Yani beyaz bir sayfa açılması lazım insanlara. Hangi suçu işlemiş olursa olsunlar. İnsanlar cezasını çekmiştir artık arkadaşlar. Ve bunun cezasını çeken pek çok insan da pişman. Yani bunlara bir beyaz sayfa açalım. İnsanlar düzelir düzelmez onları biz bilemeyiz. Allah bile affediyor. Kul neden affet, affetmesin? O yüzden insanların ikinci bir şansı olmasını gerektiğini düşünüyorum. Şartlı tahliye yaparsın. İnsanlara dersin herhangi bir suç işleme dersin. Tekrar insan suç işlerse zaten bu insan kendisine en büyük kötülüğü yapmakla beraber ailesine de zaten kötülük yapmış oluyor. Bırakın cezaevine girsin, artık bir daha da çıkmasın. Ama lütfen insanları gerçekten bu zor günlerden kurtarmamız gerekiyor. Yani nereye baksak, kimden mesajlar gelse her tarafta arkadaşlar hep sıkıntılarla dolu zaman yaşıyoruz. Bizler iyi bir milletiz. Bizler birlikte, beraberlikte daha güzel, rengarenk çiçekler gibiyiz arkadaşlar. Yani her anlamda birbirimize yetmeye çalışmamız lazım. Ben elimden geldiğince deprem oldu. Depremde yani biz o deprem bölgesindeydik. Çok şükür Allah'ım. İnsanların demek ki kimisinin duası, kimisinin parası derler arkadaşlar. Biz demek ki bazı yerlerde bir iyilik yapmışız ki bir kişinin duası bizi kurtardı. Çok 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 şükür sağlığımız yerinde, yani canımız yerimizde, yani sevdiklerimize bir şey olmadı en azından. Yani o günü ben yaşadım. Böyle onunla ilgili, ilgili videolar yapsaydım arkadaşlar milyonlarca beğeni, milyonlarca izlenme alabilirdim. Ben hiçbir zaman bunları yani ön planda yaparak bir video çekmeyi düşünmedim ve çekmedim de. Onlarla ilgili bazı anılarımızı, hatıralarımızı paylaşmaya çalıştım. Yani insanlara o hüznünü yapmadan paylaşmaya çalıştım. Gerçekten devlet ilk günden beri bu, bu zamana kadar buradaydı. Şu an bir ay geçti ama insanlar gerçekten hala tuvalet sorunları, su sıkıntıları yaşıyorlar arkadaşlar. Çadır sıkıntıları var, konteynerlara gerekecek. Kurban olduğum Allah depremden sonra öyle bir şey verdi ki kış gününde biz kış yaşamadık burada. Soğuk olmadı, yağmur yağmadı şansımıza. Eğer böyle bir durum olsaydı daha da kötü olurdu. Yani Allah buradakilere, herkese yardım etsin. Sağlık versin Allah. Her şey zamanla tekrardan yapılır. Bizim milletimiz hep güçlü, bizim devletimiz hep güçlü arkadaşlar. O yüzden Türkiye'nin yüzüncü yılına yakışır şekilde afların gelmesini istiyoruz biz. Yani yorulduk artık. Gerçekten yorulduk. İnsanların umutlarıyla oynanmasından yorulduk.
Pek çok komisyonlar kuruluyor, alt komisyonlardan geçiliyor. Pek çok yargı paketi oluyor, yargı paketinden geçiyor. E bunları artık gün yani yüzüne çıkarmamız lazım. Diyoruz ki ne iyi halden dolayı altı ay bir sene erken cezaevinden çıkarabiliriz diyorsunuz. Arkadaşlar Türkiye'de bir tane örneği yok ya. Hiç mi mahkum cezaevinde yani iyi hal göstermedi? Neden bu insanlar altı ay önceden çıkarılmadı? Neden bu insanlar bir yıl önceden iyi halleri düşünerekten çıkarılmadı? Ben bunları yani düşünüyorum. Bununla ilgili daha pek çok yani yasa var. Mahkumları ilgilendiren, mahkumlarla ilgili pek çok güzel yasalar çıktı. Ama neden kullanılmıyor? Ya diyoruz ki Avrupa İnsan Hakları'na göre diyoruz. Doğrudur diyoruz. Cezaevleri yapılıyor. Bu cezaevi yirmi üç kişi diyoruz. Ama o cezaevinde altmış üç kişi, yetmiş üç kişi barınıyor. Hastalık olduğu zaman herkese daha çok bulaşıyor. Nefes aldığın zaman o ortamda arkadaşlar diyoruz ki bir metrekareye şu kadar insan düşmesi gerekir derken biz onun üç katını orada barındırmak zorunda kalıyoruz. Devlet bunlara ayrıyetten yiyeceğini veriyor, giyeceğini vermeye çalışıyor. Bir sürü yani masraf da yapıyor. İnsanlar ikinci bir şans verilmesi gerektiğini ben düşünenlerdenim. Yani pek çok konuya girmek de istemiyorum. Pek çok anlatılacak konular da var. Yani insanların burada ailelerin perişan olduğunu görüyorum. Kadın çalışamıyor. Çocuğu var. E çocuğunu kime bırakacak? Ya gittiği zaman yani o konulara girmek istemiyorum arkadaşlar. Allah herkese yardım etsin diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Ama gerçekten yani artık bu af neyse verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben yaklaşık iki aydır, iki buçuk aydır, üç aydır af konusuyla ilgili videolar yapıyorum. İnsanları dinliyorum. Bana öyle mesajlar, öyle yorumlar geliyor ki arkadaşlar inanamazsınız. Yani üzülüyorum. Elimden gelen şeyi yapmaya çalışıyorum. Ama herkes yetişemiyorum. Hem maddi anlamda hem manevi olarak herkese yetişemiyorum arkadaşlar. Gerçekten sıkıntılar fazla. Yani hangisini saysam, burada anlatmaya kalksam üç gün videonu yapmam gerekiyor. Yani bir gün bununla ilgili gerçekten canlı yayın yapacağım. İnsanların sorunlarını görün arkadaşlar. Oradaki yazdığı yorumları görün. İnsanların ne durumda olduklarını görün. Ben anlatmakla belki inanmayacaksınız. Belki diyeceksiniz ki ne ya böyle bir şey mi var? Arkadaşlar aklınıza gelemeyecek kadar insanlar zor durumda. Cezaevinde de zor durumda. Onların aileleri de zor durumda. Artık gerçekten bunun bir son bulması gerekiyor. Bir temiz sayfa açılaraktan Türkiye'nin yüzüncü yılına yakışır bir şekilde yani seçim malzemesi yapılmadan bunun seçimden önce olmasını istiyorum. Seçimden sonra da bırakmayın lütfen. İnsanlar gerçekten perişan. Artık bunun verilmesi gerektiğini ben düşünenlerdenim. Fazla zamanınızı almayacağım. Bir gün canlı yayın yaparaktan bunları tek tek yorumlarınızla beraber her şeyi uzun uzun bir iki saatlik, üç saatlik gerekirse canlı yayın yaparız. Hepsini konuşuruz arkadaşlar.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı, yorumlarınızı, beğenilerinizi yapmayı da unutmayın. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin. Allah herkesi mutlu, sağlıklı, huzurlu yapsın, bereketli versin, sevdiklerle kavuştursun diyorum. Yeni bir videomda tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz. Allah gönlünüze göre versin diyorum.